Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Antalya usulü köfte piyaz yapacağım. Evet, malzemelerimiz bir tutam maydanoz, soğanımız, 2 tane biberimiz, bayat ekmek içi, 300 gram dana kıyma kaburga kısmından ve 200 gram kuzu karışık kıymamız, biraz zeytinyağı ve bir tutam tuz. Arkadaşlar, kıymamızı yoğurmaya başlayacağız. Dana kaburga kıymamız, kuzu kıymamızı da karıştırıyoruz. Ekmek içimizi döküyoruz. Evet, bir tutam da tuz. Bu şekilde güzelce iç içe geçecek şekilde yoğuruyoruz. Kıymamızı yoğurduk arkadaşlar. Harika bir kıvam aldı. Şimdi 30 dakika dinlendirmek için buzdolabına koyuyoruz. Kıymamız yarım saat dinlendi. Şimdi artık şekil vereceğiz. Şekil vermeden önce elime biraz zeytinyağı alıyorum. Bu şekilde hem köftemize farklı bir lezzet katacak hem de elime yapışmamış olacak. Evet. Antalya köftesinin en büyük özelliği içerisinde herhangi bir baharat yok. Sadece kıyma ve bayat ekmek içiyle yapılıyor. Bu şekilde yediğiniz zaman etin lezzetini daha iyi bir şekilde alırsınız. Hem suludur hem de lezzetli. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz kıymalarımızı, köftelerimizi buzdolabında yarım saat bekleteceğiz. Dolapta yarım saat dinlendirdiğimiz köfteleri şimdi artık ocağımıza atıyoruz. Yavaştan. Oo. Cızır cızır sesler şimdiden gelmeye başladı. Bu sesi duydukça yavaş yavaş kendimden geçmeye başlıyorum. Köfteleri pişirirken fazla oynamıyoruz, bozulmaması için. Köfte zaten çabuk pişer. Biraz sonra almaya başlayacağız. Oo, piştikçe enfes kokular gelmeye başladı. Köfteci dükkanı gibi oldu buralar. Oy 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 oy. Oo. Evet, köftelerimiz olmaya başladı. Of. Cızır cızır sesler size geliyor mu bilmiyorum. Enfes. Birazdan tabağımıza köftelerimizi alacağız. Antalya usulü köftemiz hazır. Afiyet olsun.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi Antalya'nın meşhur piyazını birlikte yapacağız. Gelelim. Malzemelerimiz 250 gram çandır fasulyesi. Eğer bulamazsanız ufak taneli fasulye de olur. Bir tutam maydanoz, 2 adet haşlanmış yumurta ve 3 adet orta boy domates. Sosumuz için ise yarım su bardağı tahin, taze sıkılmış bir adet limon, ılık su, 3 yemek kaşığı elma sirkesi, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı tuz. Evet, bir gün öncesinde suda beklettiğimiz kuru fasulyeyi tenceremize koyuyoruz. Su ölçüsü 2-3 parmak geçecek şekilde ayarlanabilir. Burada işin püf noktası, bu kuru fasulyeyi bir gün öncesinde ne kadar uzun suda bekletirsek o kadar kolay ve çabuk pişecektir. Şimdi o haşlanırken biz de sosumuzu yapalım. Piyazımızın sosunu yapmaya başlıyoruz şimdi. Tahinimizi ilk başta koyuyoruz. Akabinde elma sirkemiz ve taze sıkmış olduğumuz limonumuzu ekledik. Bu üçü bir araya geldiği zaman katı bir hal alacaktır. Bu katılığını açmak hem de lezzet katmak için ara ara ılık su ilave edeceğim. Evet, şu anda katı bir hal almaya başladı bile. Şu anda bir miktar ılık su ilave edeceğim. Bir müddet karıştırdıktan sonra zeytinyağımı da ekliyorum. Evet. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdıkça yine hızlı bir şekilde katı bir hal almaya başlıyor. Yine ılık su ilave etmeye devam ediyorum. Bu ılık suyumuz hem lezzet katacak hem de kıvamın biraz daha açılmasını sağlayacak. Haşlamış olduğumuz fasulyemizi tabağımıza aldık. Şimdi üzerine sosumuzu ekliyoruz. Üzerine bir miktar domates, ince ince kıymış olduğumuz maydanozu gezdiriyoruz. Evet. Haşlamış yumurtamızı kenarlarına diziyorum.
Üzerine tekrar az miktarda sosumu tekrar dolaştırıyorum. Evet, isteğe bağlı tekrar üzerine zeytinyağı bir miktar, yine bir miktar elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Bunu ben soğansız yaptım. Soğanlı da yapılabilir. Menemen gibi tercihe bağlı. Soğanlı, soğansız. Soğansız piyazımız hazır. Antalya usulü piyazımız hazır. Afiyet olsun.